Evet, merhabalar. Ee, bir alışveriş videomla daha beraberiz. Bu videomda da size çizgi roman alışverişi yapmak isteyenler için bir site önereceğim. Ee, o da Paralel Evren. Bu benim Paralel Evren'den ilk siparişimdi. Fakat e, site hakkında yeterince bilgi sahibiydim ben de. Ee, ve ya son derece güvenerek direkt sipariş ettim. Paralel Evren Türkçe çizgi romanların yanında aynı zamanda da İngilizce çizgi roman arayanlar için de oldukça uygun bir site. Size kargonun gelme sürecinden bahsedeyim. Ee, Perşembe günü e, öğle saatlerinde sipariş vermiştim. Cuma günü gelmedi, hafta sonu geçti. Hafta sonu zaten teslimat yapılmıyor. Ve bugün de pazartesi e, sabah saatlerinde elime ulaştı. Yani kargo süresi de oldukça e, hızlı diyebilirim. Şimdi bugünkü videoya gelecek olursak daha önceki alışveriş videom gibi ya bence çok faydalı olmayacak. Çünkü yani e, bunlar adı üzerinde, yani roman. Yani hikayeyi okumadan herhangi bir e, öneri falan yapamayacağım. Ya sadece duyduklarım ve benim ilgimi çeken hikayeleri aldım. Ama bunlar güzel olur mu olmaz mı orasını bilmiyorum. O yüzden bu biraz da
Ya bakın ne güzel şeyler aldım.
videosu olacak. Ama ne aldığımı merak ediyorsanız da videonun devamını izleyebilirsiniz. Evet, biraz zorlu da.
Evet, en dışını açmayı başardım. Evet, alalım bakalım. Evet. Evet, ayraç hediyelerimiz çıktı. Şöyle göstereyim. Evet, Gün Gezgini'nden başlayacak olursak benim e, paralel evren alışverişimin tek e, Türkçe çizgi romanı buydu. Bunun da baskısı bitmişti. Uzun bir süredir arıyordum ben de. E, baskısının tekrar, yani yeni baskısının gelmesiyle e, birkaç varyant kapağı da e, piyasaya sürüldü. Bu da varyant kapaklarından biri. Benim bu hoşuma gittiği için aldım. Hikayesinde e, bir şeyler, hikayesi hakkında bir şeyler söylemem gerekirse, yani oldukça dokunaklı, böyle duygusal bir hikaye olduğunu duydum. E, o yüzden bunu da e, kütüphaneme ekleyeyim dedim. Evet, şu iki çizgi romana gelecek olursak bunlar e, Catwoman ve Joker hakkında e, farklı çizerler, farklı e, yazarların yaptığı hikayelerin bir derlemesi. E, bunlar sekseninci yıl özel e, baskı olarak geçiyor ve yüz sayfa oluyorlar. Normal fasiküller e, otuz kırk sayfa olurken bunlar yüz sayfa oluyor. E, ben de bunların varyant kapaklarını tercih ettim. Özellikle şu bayağı hoşuma gitti gerçekten, Dell'Otto'nun çizimi. Bu da gayet güzel. Evet, bir sürü komik yer aldım. Bunlar işte çizgi romanın hasar görmemesi için, yani fasiküllerin e, buraya konuyor.
Evet, bu Joker e, Killer Smile'lara gelecek olursak yine ben e, bu ikisini, yani birinci ve e, üçüncü sayısını varyant kapak tercih ettim. E, ikinin de olsaydı varyant kapağını tercih edecektim ama kalmamıştı siteden gördüğüm kadarıyla. O yüzden bu ana kapak tercih ettim. Ve bu Joker Killer e, Smile'lardan sonra bir de e, Batman The Smile Killer diye bir hikaye çıktı. Bu da e, az çok bağlantılı diye düşünüyorum. Yani öyle söylediler. Ben de bunu da e, almak istedim ve bunu da varyant kapak tercih ettim. Yani siteyi tanıtmak açısından faydalı da. Yani şu gerçekten neler aldığımı gösterme kısmını yapmak hiç hoşuma gitmiyor. Yani bilmiyorum, yorumlarda belirtebilirsiniz bu tarz videoların devamı gelsin ya da gelmesin. Yani yine site tanıtmak dediğim gibi yani ona devam ederim ama şu kutu açma mevzusu çok içime sinmiyor. Yani sadece böyle o kitap hakkında bilgi sahibi olduğumda ya da işte roman tanıtmadığımda yine kitap önerisi gibi oluyor aşağı yukarı. Fakat bu çizgi roman veya roman alınca işte yani bilmiyorum, bakın işte dediğim gibi yani böyle çok güzel şeyler aldım ve hani siz de işte oturun beni izleyin gibi böyle saçma bir şey haline geliyor. O yüzden e, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.